Artık akıllı hareket et, anladın mı Sümer? Ben sana ne dedim ha? 2 haftaya kadar arayacağım, haber bekle dedim. Evet. İlk hamlemi çoktan yaptım bile. Ama eğer beni bir kere daha ararsan para yüzü göremezsin, ona göre.
Evet, sadece 2 dakika kaldı. Sonra bu odada sadece ikimiz olacağız.
Binbaşı ne oldu, ne yapıyorsun öyle? Bir yerine batıracaksın. Keşke bana verseydin.
Sen deli misin? Yavaş hareket etsene.
Ama bir yerine bir şey olacaktı. Bana öyle gözlerini dikip bakma. Yukarı bak lütfen. Sen bana öyle baktıkça dikkatim dağılıyor da yaptığım işi bitiremiyorum.
Ne oldu? Battı mı?
İyiyim.
Emin misin? Hemen...
Bekle, bak. Şuraya bak. Acaba iğne boğazımı delmiş olabilir mi? Dikkatli bir bak bakalım. Bitti mi?
Layla, bir şey mi istedin?
<laughs> Hayır.
Ver, ben kendim yaparım.
Hayır. Elin bu haldeyken olmaz. Yaralanırsın. Bu arada ilacın...
Aldım.
Peki kahvaltıda...
Kahvaltıdan önce aldım, sonra değil, merak etme. Kahvaltıdan önceki ayrı, kahvaltıdan sonraki ayrı.
Bir dakika. Bugün hiç egzersiz yapmadın.
Evet, yaptım.
Bir şey daha.
Daha ne?
İkram.
Pencereden gir, kestirme olur.
Ah! Bacakların da beynin kadar yoruldu anlaşılan. Dikkat et biraz.
Ya bir şey söyleyecektim. Kusura bakmazsanız yarın mutfak işlerinde size yardım etmek istiyorum.
Hayır Layla, iyileşmen daha önemli.
Bugünün gazetesi nerede?
Gazete burada abi.
Bugün hava nasıl olacakmış? Söyle de öğrenelim bari.
Abi bu sabah yine çok esprilisin. Bu evin neşe kaynağı sensin. Diğerleri var mı yok mu belli değil. Evet şimdi bakalım günün önemli haberleri nelermiş. Jaipur'daki pazar yerinde Tanrım sen büyüksün, sen büyüksün, Tanrım, Tanrım sen büyüksün, sen büyüksün, sen büyüksün, Tanrım, sen büyüksün, Tanrım.
Mohini, sen ne okuyorsun? Gazetede ilahi köşesi mi var?
Bunu gazetenin içinde buldum da. Hatırladım ben bu kağıdı. Daha önce mabette yerde görmüştüm. İyi ama sonradan gazetenin içine nasıl girmiş ki? Aa, Layla, bu senin sabah okuduğun ilahinin aynısı. Yanılmadım değil mi? İyi de bunun en sevdiğin ilahi olduğunu kendin söylemedin mi? En sevdiğin ilahiyi ezberlememiş olman biraz tuhaf olmadı mı? Yoksa neden bir kağıda yazılsın? Bunu pek anlayamadım.
Çık dışarı. Çık dedim.
Sırf o ilahi bir kağıda yazdığım için mi kovuyorsun beni?
Tabii ki hayır, yalan söylediğin için. Adım gibi biliyorum. Şu ana kadar söylediğin diğer her şey de koca bir yalandı.
Binbaşı ama...
Yeter!
Rudra oğlum, dur, <laughs> hemen kızma. Kız alt tarafı ilahi kağıda yazmış. Ne var ki bunda? Sonuçta kendisi okudu değil mi?
Peki Rudra. Peki. Evet, itiraf ediyorum, yalan söyledim. Ailem beni kabul etsin diye. Kötü bir niyetim yoktu. Çünkü sen geçmişte bana...
Bana değiştim demen de yalandı değil mi?
Hayır Rudra, hayır doğruydu. Sana doğruyu söyledim.
Rol yapmayı bırak artık.
Ben sana ne yaptım Rudra? Çok büyük bir günah mı işledim? Hayatımı tehlikeye atmak bahasına hep sana bilgi getirdim değil mi? O zamanlar sen de bana gözü kapalı güvenirdin. Peki bugün ne oldu da güvenmez oldun? Söyle. Bu eve geldiğimden beri farkındayım. Beni görmek bile senin canını sıkıyor, geriliyorsun. Ben ne zaman etrafta olsam keyfinin kaçtığını gözlerinden okuyabiliyorum. Söylesene Rudra, neden böylesin? Benim bu evden bir an önce çekip gitmemi bu kadar mı çok istiyorsun? Benim günahımın ne olduğunu söyler misin? Söyle lütfen.
Tamam, o yanlış bir şey yapmış olabilir. Ama hayatta herkes ikinci bir şansa hak ediyor. Bana da şans verilmedi mi? Yeni bir hayat, yeni ilişkiler kurmaya başladım. Kendi sözünün arkasında dur o zaman. Neden?
Sen ne dediğinin farkında mısın acaba? Onun için, bu yalancı için neden...
Yalan söyledi. Evet, bize yalan söyledi. Ve bu yanlıştı. Bir ilahi kağıttan okumak tabii ki yanlış değil. Kimse bunun için sana kızamaz.
Ama bu ilahi, benim en sevdiğim ilahi demen, işte yanlış olan bu. Layla, bir daha kimseye yalan söyleme.
Paro, tüm kalbimle özür dilerim.
Az önce de dediğim gibi, hayatta herkes ikinci şansı hak eder. Binbaşı.
Canın nasıl istiyorsa öyle yap.
Ama binbaşı kahvaltı. Bir dakika, kahvaltı etmeden.
Hepinizden çok ama çok özür dilerim. Böyle bir şey bir daha asla olmayacak.
Ne? Ne yapmamı istiyorsun? Rudra nasıl bir öfkeyle fırladı gitti sen de gördün. Hem o kız, kızın adı neydi? Layla. Rudra ile Parvati'nin aralarında sorun oluyorsa bu evde kalması için hiçbir neden görmüyorum.
İyi de bunun kararını biz veremeyiz ki. Hem bunu abin de söyledi, unuttun galiba. Kızın misafir kalmasından o da rahatsız değilmiş.
Abim her zamanki gibi düşünmeden konuştu. Benim onlarla konuşmamın zamanı geldi.
Sana yalvarıyorum, ne olur bunu yapma. Lütfen onlarla konuşma. Ne zaman aralarını düzeltmek için bir şey yapacak olsak, olay her defasında dönüp bize patladı. Küçük oğluma neler oldu sen de gördün.
O başına geleni hak etti. Bir daha benim yanımda onun konusunu açma.
Peki, İstemiyorsan açma. Ama bir konuda söz istiyorum. Onların sorunlarına karışmak yok. Kendileri halletsin. Biz bundan böyle onlara hiç karışmayacağız, tamam mı?
Sen aileni dağıtmak için ne oyun çevirirsen çevir. Ama bir daha benim başıma dert açmaya kalkışırsan ben de öyle bir şey yaparım ki bundan böyle geceleri asla uyuyamazsın. Anladın mı?
Ne oldu? Bir şey mi aradın?
Telefonumu.
O mu?
Rudra, lütfen önce çayını içer misin? Telefonunu sonra alacaksın. Bu saçmalık ne şimdi?
Hiç de saçmalık değil. Telefonunu istiyorsan önce çayını içeceksin. İşte bu kadar basit.
İyi, telefona falan meraklı değilim. Telefonum.
Bir dakika. Bunca zaman sonra ilk defa işe gideceksin. Seni yolcu etmek istiyorum.
Hayır.
Şşş. Şükretme fırsatını her zaman kullanmalıyız.
Binbaşı Rudra Pratap Ranavat. Umarım daha nice başarılara imza atar ve seninle hep gurur duymamızı sağlarsın. Bana sakın kızma, tamam mı? Bekle.
Daha ne var? Önce bir şekilde çay içmemi sağladın. Sonra dua. Beni böyle kukla gibi oynatacak mısın?
Bu benimle ilgili bir şey değil ki. Senin Rudra Pratap Ranavat olarak onurun için.
Benim için bir şey mi yapmak istiyorsun? Laf dinle o zaman. O kız burada kalamaz dediğim zaman dinle.
Bırak en azından iyileşinceye kadar kalsın. Tamam, evden böyle öfkeyle çıkma. Uğursuzluk gelir sonra.
Benim başıma zaten uğursuzluk çoktan gelmiş, tamam mı?
Bak evden sinirli çıkarsan yolda önünden kara kedi geçer, sonra görürsün. Özür dilerim, kızma lütfen. Sonuçta gülümsemeni istemedim çünkü yapmazsın. En azından bir hoşça kal deyip el sallasaydın.
Geri dönüp bakmasını mı bekliyorsun? Bekleme. Rudra hazırlanmış işine gidiyorsa aklında başka hiçbir şeye yer yoktur. Dönüp arkasına bakmak gibi bir huyu hiç olmadı. Taştan farksızdır o. Dönmeyecektir.
Parvati, onunla ilgili ümitlerini yüksek tutma. Üzülen sen olursun.
दिल की धड़कन सुनी।